Rifat Serdaroğlu, Gerçekler konuşulsun artık. Müslümanları ve Türk devletini soyan tarikatlar, cemaatler, onların hamisi AKP, yani iki kelimeyle söylemek gerekirse ihvancı bademler algı operasyonu yapmakta çok ustadır. 28 Şubat 1997 tarihinde yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısında alınan kararları, sonrası yaşanan olayları gerçeğinden saptırdılar ve Türk milletine yalan söylediler. Önce 28 Şubat MGK'da alınan kararların en önemlilerini bir daha hatırlayalım ve Türk milletine soralım. Sizler bu kararlara karşı mısınız? Anayasamızda Cumhuriyet'in temel nitelikleri arasında yer alan ve yine anayasanın 4. maddesiyle teminat altına alınan laiklik ilkesi büyük bir titizlik ve hassasiyetle korunmalıdır. Tarikatlarla bağlantılı özel yurt, vakıf ve okullar devletin yetkili organlarınca denetim altına alınarak Tevhid-i Tedrisat Kanunu gereği Milli Eğitim Bakanlığı'na devri sağlanmalıdır. Şimdi bu yurtlarda her türlü taciz, tecavüz yaşanıyor. Kimse müdahale edemiyor. Çocuklar sağlıksız binalarda cayır cayır yanıyor. Genç nesillerin körpe dimalarının öncelikle Cumhuriyet, Atatürk, vatan ve millet sevgisi, Türk milletini çağdaş uygarlık düzeyine çıkarma ülkü ve amacı doğrultusunda bilinçlendirilmesi ve çeşitli mihrakların etkisinden korunması bakımından A. 8 yıllık kesintisiz eğitim tüm yurtta uygulamaya konulmalı. B. Temel eğitimi almış çocukların ailelerin isteğine bağlı olarak devam edebileceği Kur'an kurslarının Milli Eğitim Bakanlığı sorumluluğu ve kontrolünde faaliyet göstermeleri, mevcudiyetleri 677 sayılı yasayla men edilmiş Anayasanın 174. maddesinde yazılı tarikatların ve bu kanunda belirtilen tüm unsurların faaliyetlerine son verilmeli, toplumun demokratik, siyasi ve sosyal hukuk düzeyinin zedelenmesi önlenmelidir. Çeşitli nedenlerle verilen kısa ve uzun namlulu silahlara ait ruhsat işlemleri polis ve jandarma bölgeleri esas alınarak yeniden düzenlenmeli, bu konuda kısıtlamalar getirilmeli, özellikle pompalı tüfeklere olan talep dikkatle değerlendirilmelidir. Büyük kurtarıcı Atatürk'e karşı yapılan saygısızlıklar ve Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki 5816 sayılı kanunun istismarına fırsat verilmemelidir. 28 Şubat'a darbe diyen bademler ve konuyu derinliğine incelemeden aynı kanaatte olduklarını söyleyen aydınlara bazı şeyler hatırlatmak gerek. Bu nasıl bir darbedir ki Cumhurbaşkanı, Başbakan, bakanlar yerlerinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi açık ve görevde, anayasa ve yasalar yürürlükte, partiler kapatılmamış, sıkı yönetim ve olağanüstü hal ilan edilmemiş, sıkı yönetim mahkemeleri kurulmamış, askeri konsey yok, yönetim seçilmiş sivillerin elinde.
Basın hür ve özgür. Hiçbir yayın organına baskı, tehdit yok. 28 Şubat'ta hepsi yargı kararlarına bağlanarak sadece 3225 kişi işten çıkarılmıştır. Ordudan 243'ü FETÖ'cü olmak üzere toplam 753 kişi atılmıştır. Şimdi haklarında mahkeme kararı olmadan kanun hükmünde kararname ile 150 binden fazla kişi işinden çıkarılmış, açlığa mahkum edilmiştir. Esas FETÖ'cülerse AKP'lidir. 28 Şubat, laik cumhuriyetin, demokrasinin, hukuk devletinin korunmasını sağlamış, karşı devrimci yobazların tekerine çomak sokmuştur. Dönemin Başbakanı Erbakan, 28 Şubat MGK toplantısından sonra aynen şunları söylemektedir. Duyduğum büyük sevinci ifade etmek istiyorum. MGK toplantısında saatlerce Türkiye'mizin her türlü meselesini baştan sona gözden geçirdik. Bütün konularda tam bir görüş birliği içinde olduğumuzu gördük. Hükümetiyle, askeriyle devletin zirvesi birlik ve beraberlik içindedir. Erbakan 28 Şubat'tan sonra 14 yıl yaşadı. Aktif siyaset yaptı. Genel başkan oldu. Bir tek gün bana zorla imzalattılar, istifaya zorladılar demedi. Laiklik ilkesi bugün ayaklar altında. Kaçak kurs açmak AKP tarafından suç olmaktan çıkarıldı. Milyondan fazla bebe, 10 binden fazla kaçak kursta, tarikat yurtlarında cumhuriyet düşmanı olarak yetiştiriliyor. Büyükleri ise silahlanıyor. Geçen yıl 2 milyon pompalı tüfek satıldı. Emniyet Genel Müdürlüğü zimmetinde olan 106 bin silah kayıp. Bu silahlar kime karşı kullanılacak? Refah Yolu hükümeti asker istediği için veya milletvekilleri satın alındığı için yıkıldığı yalanını söyleyen, ailece yolsuzluğa ve rüşvete bulaşmış Çiller'e de sözümüz şudur. Refah Yolu hükümeti kurulmadan Çiller'i Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında ve Genel İdare Kurulu toplantısında ikaz etmiş ve demiştik ki, Türk milleti size ben Atatürk'ün ürünüyüm dediğiniz için oy verdi. Siz Erbakan'ı yani İhvan'ı başbakan koltuğuna oturtamazsınız. Oturtursanız bu partiyi başınıza yıkarız. Bir avuç vatansever Atatürkçü milletvekili bir araya geldik ve Refah Yolu yıktık. Tıpkı şimdi AKP'yi yıkacağımız gibi. İhvan'ın ne olduğunu bilmeyen Çiller bize İlhan da kim, ben onu tanımıyorum dedi. 8 yıllık kesintisiz eğitim Refah Yolu hükümetinin programında vardı. Erbakan bu programı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okudu. Dönemin Milli Eğitim Bakanı Mehmet Sağlam, Doğru Yol Partisi'nden daha sonra AKP'ye geçti ve 8 yıllık kesintisiz eğitime son veren ve tüm okullarımızı İmam Hatip'e çeviren yasaların hazırlığını yapmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim Komisyonu Başkanı yapıldı.
Bugün 28 Şubat'a darbe diyen, Çillerin mallarını şehit analarına bağışlatacağına söz veren dönemin İçişleri Bakanı Akşener'e gelince, MGK toplantısında ağzını dahi açmamış, ertesi gün MGK kararlarını anında imzalamış ve 70.674 sayılı bakanlık genelgesini tüm vali ve emniyet müdürlerine göndererek MGK kararlarının derhal uygulanması emrini vermişti. Aziz Türk milleti, siyasette hiçbir şey gizli kalmaz. Bugünün muktedirleri yarının mahkumları olabilir. Bugünün ezilenleri yarın iktidar olup devri sabık yaratabilir. Doğru partililer olarak biz Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin gönüllü koruyucularıyız. Fakat siz de lütfen kaderinize el koyun ve Doğru Parti'yi milyarlarca dolar sahibi tarikat ve cemaat artıklarının şerrinden koruyun. Her zaman sivil Kuvayi Milliye mücadelesi verecek doğru partileri bulamayabilirsiniz. Ne mutlu Türk'üm diyene ve sözünden dönmeyene. Rifat Serdaroğlu.